Herkese canım evimden yepyeni bir videoyla selamlar. Bu videoda sizlerle Polonya'da Hayatta Kalma Rehberi adı altındaki <laughs> çalışmamı paylaşmak istiyorum. Çok hızlıca hemen giriş yapalım. Ben burada Erasmus ESC projesiyle bulunuyorum. Erasmus Gönüllülük projesiyle. Ve bize program kapsamında bir cep harçlığı ve bir gıda ücreti ödeniyor. Eğer ESC projesiyle herhangi bir Avrupa ülkesine gidiyorsanız size verilen cep harçlığıyla isterseniz dışarıda yemek yiyebilirsiniz. Ama bütçenizi ayarlamak sizin inisiyatifinizde. Yani sürekli dışarıda yemek yediğinizde tabii ki bütçeniz yeterli gelmeyecektir bir süre sonra. Dolayısıyla parasız kalacaksınız. Şimdi eğer benim gibi tek başınıza yaşıyorsanız ve size verilen belli bir bütçe varsa yaşamanız için bu bütçeyi yönetmeniz gerekiyor. Bu aslında Polonya'da olup olmamakla da çok ilgili bir durum değil. Yani ben herhangi bir Avrupa ülkesini geçiyorum. Türkiye'de dahi olsam bütçemi yönetmek benim inisiyatifimde ve benim yararıma olacak bir şey. Tabii ki Polonya özelinden devam ediyorum. Eğer siz de benim gibi buradaysanız her gün dışarıda yemek yemeyeceğinizi varsayıyorum ve bir noktada marketten alışveriş yapıp evde kendi yemeğinizi kendiniz pişireceksiniz. Tam bu noktada size çok ufak böyle ipuçları vererek bu market alışverişlerini nasıl daha indirimli hale getirmeniz gerektiğinden, getirebileceğinizden bahsetmek istiyorum. Polonya'da gideceğiniz marketlerin çok yüksek ihtimalle aplikasyonları mevcuttur. Bunlara internetten bakabilirsiniz. Bu aplikasyonlar ne işe yarıyor derseniz size kuponlar sağlıyor aslına bakarsanız. Ve tam aslında şu noktaya falan koyabilirim galiba. Kuponları nasıl kullanacağınızı gösteren bir ekran kaydı aldım. Şimdi benim burada en sevdiğim süpermarket Lidl. Bu uygulamanın içine girdiğiniz zaman size belli kuponlar sağlıyor. Bu kuponlar haftalık olarak yenileniyor tabii ki. Ya da günlük olarak yeni kupon falan da düşebiliyor sisteme. Eğer alışveriş yaptığınız aralıklarda bu uygulamaları kontrol ederseniz uygun şeyler bulabilirsiniz. Örneğin sebze meyve burada birazcık daha pahalı. Bunlar için kuponlar sekmesinden uygun fiyatlı kupon düşmesini bekleyebilirsiniz. Ya tabii ki sebze meyve almak için kupon beklemenize gerek yok ama uygulamayı düzenli kontrol ettiğinizde atıyorum 10 zloty alacağınız bir şey 5 zloty'ye düşmüştür ve tabii ki yarı yarıya kar ediyorsunuz. İyi bir şey yani. Ben de şu kırmızı biberlerin hastasıyım. Yani yemeklere koymayı geçiyorum. Böyle çiğ çiğ bile yerim yani. O kadar seviyorum. Ve uygulamayı kontrol ederken biberlerde %46, %50 gibi bir indirime denk geldim. O yüzden ben de gittim ve kendime <laughs> Şöyle bir sürü biber aldım. Bu kadar biberi ne yapacaksın diye sormayın lütfen. Çünkü herkes 2 tane falan alıyordu. Benim 6 tane aldığımı görünce böyle insanlar bombastic side out yaptı yani bana. <laughs> 6 tane bibere yaklaşık 6 zloty verdim. 6 zloty bedava. Yani bedavadan azıcık pahalı. Öyle söyleyeyim size. Tam şu anda aslında sık seyahat ettiğim bir dönemdeyim. O yüzden indirimi bulmuşken kaçırmak istemedim. Çünkü en son bu kırmızı biberdeki indirimi gördüğümde 1,5-2 hafta önce falandı. Yani <laughs> dalga geçmezseniz anne kaçtı içime bir miktar. Şu şekilde poşetlere doğrayıp koyuyorum biberlerimi. Ve şimdi bunları difrize atacağım. Hepsini doğradıktan sonra. Böylece ne zaman kullanacaksam şakırt şakırt diye poşetin içerisinden tencereye koyabilirim. Kullanacağım yemeğin içerisine. Dalga geçtiğim her şey için annemden özür diliyorum. <laughs> Bir sonraki videoda toplanın, hep beraber konserve yapıyoruz. <laughs> Buradaki insanlar alışmışlar yani her şeyin böyle çok günlük alınıp tüketilmesine. Ya tabii ki günlük alınsın tüketilsin ama bir şeylerin de el altında olması cidden kolaylık sağlıyor yani. Ben sürekli mutfakta olmayı seven biri değilim. Ama bir girdiğim zaman da böyle bana uzun vadede yetecek şeyler yapmayı seviyorum. Oralarda ne yiyip ne içiyordur diyen anneme stokçu çıkmam şoku. <laughs> Şimdi bu tavuklarımızı da yine aynı şekilde böyle porsiyonlara böldük. Çünkü dondurulmuş tavuğu bozmak, çözdürmek çok zor. O yüzden onları da böyle porsiyon yaparsanız. <laughs> Difrizimi göstereceğim ya. <laughs> Çünkü evin içerisinde 9 kişi yaşıyoruz, tamam mı? Bir tek benim rafım böyle. <laughs> Evde bir tane Perulu teyze yaşıyor. O bile böyle yaşamıyor benim gibi. <laughs> Bakın tavuklarımızı böyle porsiyonladık. Yemek yapacağım zaman hemen içerisinden böyle bir tane poşet alıyorum. Tak atıyorum tavaya, çözünüyor. Sıfır dert, sıfır tasa. <laughs> Yazın bunları, lazım olur. <laughs> Aynı şekilde biberlerim de burada poşet poşet. Bunları da kullanacağım zaman hemen bir poşet alıyorum, atıyorum tavaya. <laughs> Siz gerisini biliyorsunuz. <laughs> Öncelikle başlamadan önce size hangi rafın benim olduğuna dair bir tahminde bulunmanızı rica edeceğim. <laughs> Ve başlıyorum. <laughs> Hazırsanız. <laughs> Şimdi şunlar benim biberlerimin olduğu kap. Şunlar etlerimin olduğu kaplar. Burada çok azıcık peynirim var. Çok fazla geldiği için bölmüştüm onu. Hemen ileride şöyle porsiyonlar halinde pierogilerim mevcut. Alt kısma gelirsek burada Too Good To Go'dan aldığım ekmeklerim var. Dilimlenmiş şekilde. Şurada pizzalarım var dondurulmuş. Şurada da tatlı pierogi aldım ama bunu bayağıdır difrizde o, sevmiyorum.
Şu en alt rafta tabii ki. <laughs> Şaşırmayacağınızı tahmin ediyorum. <laughs> Burası da benim. Şuna kahve koydum. Hemen arkada tarhanam var. <laughs> Şurada çok azıcık kuskusum var. Böyle kavanozlara falan koydum. Pilavlarım şurada. Pirinç ve bulgur pilavım şu kutunun içerisinde. Şurada çok az makarnam var. Hemen yerine geri koyalım. Mısır gevreğim burada, daha açılmadı bunun paketi. Seyahate gideceğim için açmıyorum özellikle. Un, şeker tarzı şeylerim arkada. Baharatlarım da bu ön tarafta. Birazcık kafayı yedim ben. Polonya'da sadece eğleneceğini ve klaba falan gideceğini düşünenler gruptan ayrıldı şu anda. Kaybettik onları. <laughs>
Şimdi hemen bu bahsettiğim uygulamadaki kuponlarla ilgili şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Örneğin burada işte belli miktarda harcamalar yaptığınızda uygulama size o marketten o harcamayı yaptığınız için atıyorum 100 zloty'de bir kupon şansı veriyor. Bana da burada yoğurdu 1 zloty'ye almamla ilgili bir kupon geldi. Ve onun da dışında yumurtada bir al, bir alana bir bedava. Evet. Yumurtada bir alana bir bedava kampanyası gibi bir duruma denk geldim. Yani dediğim gibi marketlerin bu uygulamalarını takip ederseniz bu şekilde kuponlarla daha uygun fiyatlı ürünler de almanız mümkün.
Several days later.
Nerede indirim? Orada biz. Odamda yine tozlar görüyorum. Ben artık bu odadan tiksiniyorum. Şimdi Too Good To Go diye bir app var. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Avrupa'nın herhangi bir yerinde, birçok ülkesinde denk geldim. Mevcut. Polonya'da da mevcut. Polonya'yı geçiyorum. Hatta çok böyle karışık değil. Bazen konuşmayı unutuyorum. Hatta çok merkezi yerleri geçiyorum. Katowice'de bile var yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bu uygulamayı ben indirmiştim ama bir türlü cesaret edemedim açık konuşmak gerekirse. Hani ne zaman ne söyleyeceğim falan. Bir de çünkü haritada harita görselleri kullanırken çok hani önceden alıyor ya görsel referanslarını. Şimdi emin olamıyorum o yer hala orada mı ya da ne bileyim mağaza gösteriyor ama görselde 3 boyutlu sokakta falan o mağaza yok. Ya da ne bileyim işte mağazaların saatleri değişebiliyor. O yüzden çok cesaret edememiştim. Ben de bugün okuldan çıktığım zaman yürüyüş yolumun üstünde bu Too Good To Go'daki marketlerden, market değil mağazalardan, pastanelerden bir tanesini gördüm. Aplikasyondan baktım ve satın aldım ürünü. Yani mağazanın orada olduğunu gördükten sonra satın aldım.
Yani muhtemelen var hepsi ama benim kuruntum tamamen. Şimdi Too Good To Go ne? Önce ondan bahsedeyim. Bu şeyin içerisine, bu programın içerisine, bu aplikasyonun içerisine pastaneler dahil, marketler dahil, Starbucks, Costa gibi kahve yerleri dahil. Benim gördüklerim şimdiye kadar bunlardı. Muhtemelen çok daha farklı yerlerde çok daha belki güzel şeyler olabilir. Katowice'de birazcık sınırlı, hani bu Too Good To Go'ya dahil olan marketler birazcık sınırlı. Buradan siparişinizi oluşturuyorsunuz. Genellikle içinde sürpriz paket var. Sürpriz çantalar var. Ve sürpriz çanta olduğu için de tabii ki içinde ne olacağını söylemek zor yani. Hani hiçbiri söylemiyor. Ama bazen şey de diyebiliyorlar. Geçen gün hatta Costa'da şey gördüm. Costa kapsül kahve veriyor. Belli bir makinaya uyumlu. Hani her şey var. Vücut geliştirme hapları, yani vitamin falan tarzı şeyler gördüm. Bebek mamaları, türevleri satan bir mağazanın şeyini gördüm. Çantasını gördüm. Onlar tabii ki söylüyorlar içinde şu var şu var diye. Peki bir pastane için konuşuyorsak ne anlama geliyor bu? Şimdi orada günlük çıkıyor tabii ki sattıkları ürünler ve gün sonunda onlar atık anlamına geliyor, yani atılacak anlamına geliyor. Bu sisteme dahil olarak sen o paketi ederinden çok daha az bir fiyata satın alıyorsun. Böylelikle hem ürünler israf olmamış oluyor hem sen kazançlı çıkmış oluyorsun. Böyle bir sistem kendi kendini döndüren ve bence aslında bütün mağazalar dahil olsa çok güzel olacak sistemlerden bir tanesi. Şimdi ben de ilk siparişimi verdim. Sürpriz paket içinde ne olduğuna bakacağız beraber. Bir pastaneden sipariş verdim ve bulunduğum çevreye göre en pahalı sipariş bu arada. 23 zloty ödedim bu aldıklarımın hepsine. Şimdi içerisinde tabağı da şuraya alayım da masanın üstüne koymayalım. Şimdi şöyle bir paket verdiler. Bir de şöyle bir salata, tavuklu salata. Şöyle bir ay çöreği kruvasan kıvamında <laughs> bir çörek. Muhtemelen bunun içi boş bu arada. Ben Polonya'daki hamur işlerini çok sevmedim. İçleri boş oluyor genellikle. Ne yapayım dışını yani. Farklı farklı yapsam ne olur? Muhtemelen bunun da içi boş. Ama bilmiyorum. Şimdi dolu falan çıkarsa emin değilim ne olduğundan. Bir tane böyle bir çörek çıktı. Ondan sonra şöyle bir donut çıktı. Bu muhtemelen şeftalili, üstünde şeftali parçaları var. Ondan sonra şöyle bir kruvasan çıktı.
Bir kruvasan daha var. Şu şekilde. Bu arada bir kruvasan daha vardı. Ben onu yolda gelirken yedim. Öğlen bir şey yemediğim için acıkmıştım. Şöyle bir ekmek. Burada ekmekler böyle küçük satılıyor genelde. Şöyle bir ekmek. Bundan iki tane koymuşlar. İki tane var içerisinde. İki ekmek, 3 kruvasan, bir donut, bir de büyük bir çörek çıktı bu hamur işi paketinin içinden. Bir de şöyle bir tavuklu salata var. Bunun da kapağını bakayım. Şöyle. Tavuklu değil mi ya? Tavuk denebilirse tavuk. Yumurtam düştü. Evet, iki parça tavuklu salata. <laughs> Bak bir bu var. <laughs> Bir de şu var. Allah sizi kahretmesin. Şimdi toplanın uygulamayı ikinci defa test ettim ve bence bu sefer benden geçti. Yani bu sefer aldığım paketten çok daha memnunum açıkçası. İlk siparişimde şöyle düşünüyorum. Ürünlerin kalitesi çok güzeldi. Her yediğim şey çok lezzetliydi. O paket bitti şimdi. Yediğim her şeyi çok beğendim ama çok da verdiğim parayı hak eden bir sipariş olmadığını düşünüyorum. Ama okey bir siparişti. Bir daha oradan sipariş verir miyim? Yani bir daha oradan bir şey alır mıyım Too Good To Go'yla? Sanmıyorum. Ama bir şeyler almak için önünden geçerken uğrayabilirim. Şimdi bu fırın da benim okuluma çok yakın bir fırın ve her sabah neredeyse önünden geçiyorum gibi bir konumda. Böyle vitrininden geçerken falan merak ediyordum acaba nasıl içerisi, hani ürünleri falan nasıl diye. Ve Too Good To Go'ya da verdiğini biliyorum. Sürpriz paket gibi bir şey. Ben de okuldan çıktığımda dedim ki dur bir kontrol edeyim bakayım var mı acaba paketleri bugün diye. Ve şansıma da vardı. Tam önünden geçerken satın aldım. Direkt içeri girdim. Paketimi aldım ve eve geldim. Yani bu ederini daha çok karşılayan bir paket gibi geliyor bana şu anda. Şimdi şu şekilde her ürünün ne kadar tuttuğunu bana belirten bir fiş verdiler. Yaklaşık 40 küsürlük bir alışverişi ben 20 zloty'ye almış oldum. Ve aslında Too Good To Go'yu tercih etme başlıca sebeplerimden bir tanesi ekmekti. Önceki restoran bana, önceki pastane bana ekmek vermemişti. Çünkü pastane ekmeği daha güzel oluyor market ekmeğinden. Bunlar bana bir tane şöyle bir ekmek verdiler ve dilimlediler de sağ olsun kadın. <laughs> Bir tane şöyle bir ekmek, bu böyle tahıllı gibi bir şey herhalde. Şu an çok anlayamıyorum ama bu susamlı cevizli. Bir de böyle bir ekmek verdiler. Yani şöyle iki tane ekmek dahil şu an aldığım pakete 20 zlotiye. Buraya geliyorum. Şöyle 3 tane kurabiye çörek gibi bir şey ama yumuşak, yani sert değil. Sert, yani sert değil derken şey bayattığı için söylemedim. Yumuşak kurabiye. Kurabiye değil o zaman. Poğaça. Çörek. Çörek. 3 tane şöyle çörek verdiler.
Bunda da of, bunu nasıl açacağım ama yırtacağız mecbur. Şimdi bunda da şöyle bir şey var. Şu şekilde bir donut. Ay, koymak istemiyorum tabağa. Şöyle bir çörek. Bunlar çok popüler bu arada. Yani marketlerde, pastanelerde falan her yerde var. Şöyle bir çörek ve ikinci olarak da iki tane şöyle bir çörek. Her yere döküldü. Üzerinde pırasaya benzer şeyler var ama tatlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu da bayağı popüler ve tatlı. Yani yedim bundan bir kere ama bu çeşidinden yemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, 20 zlotilik paketimiz bu. İçine bunlar dahil. Şimdi ben bunları peki ne yapıyorum? Alıp hemen yiyor muyum? Yemiyorum. Ekmekleri mesela difrize atıyorum. Ve yediğim kadarını çıkartıyorum. 2-3 tane, 2-3 tane böyle her gün çıkartıyorum. Bir, ekmeğin tazeliği bozulmamış oluyor. İki, ben güzel bir ekmek yemiş oluyorum. Al gülüm, ver gülüm. Şimdi bunların büyük bir çoğunluğunu difrize atacağım ve yiyeceğim zaman parça parça çıkartacağım. Bu siparişimden çok daha memnun kaldım. 20 zloty'nin hakkını veren bir paket bence. Yani bir kere ekmekler yeter ya. Ekmekler. Şimdi bunları direkt böyle kadın da böldü sağ olsun. Şakırt diye difrize atacağım. Böyle iki tane iki tane alırım içerisinden. 2 haftalık ekmek oldu şu anda benim için. Too Good To Go. İndirin. Yiyecek israfını önleyin. Tasarruf edin. Uygulama para vermiş gibi bir de reklamını yapıyorum. Allah sizi kahretsin. Şimdi ben yine bu batağa düştüm ve bu Too Good To Go'dan bir sipariş verdim. Yeni bir yer bu arada. Farklı farklı yerler deniyorum özellikle. Bir pastaneye gidiyoruz evimin çok yakınında. Ve şimdi ürünü almaya geldiğimiz yer böyle bir yer. Paketimizi alacağız, bekliyoruz. Dziękuję. Do widzenia. Tahminimden bayağı büyük bir paket aldık bu arada. Hemen gösteriyorum paketi. Evet, paketimiz böyle. Bayağı dolu dolu bir şey aldım. İçerisinde bolca ekmek görüyorum.
13
Şimdi zloty. Bu aldığım koca paket. Şu. Şimdi evimize gidiyoruz. Yapmam gereken işler var. Paketin içeriğini de göstereceğim. Eve geldik. Paketi açıyorum. Bir sürü bir şey görüyorum şu an içinde. Ben çıkmasam da olur. Aldığım şeyler çıksın yeter. Bu aldıklarımın hepsine 13 zloty ödedim. 13 zloty. Tabağımı da aldım geldim ki. <laughs> Şimdi bir tane şöyle bir çörek var. Bu arada bunun bu kadar çok olmasının sebebi çok yüksek ihtimalle hepsinin Yani bir an önce tüketilmesi gerekiyor. Çok yüksek ihtimalle hepsinin. O yüzden hani bu kadar büyük bir paket. Ama zaten yarısını da ekmek kaplıyor. Şimdi şöyle bir çörek dahil bu pakete. Bunlar elmalı oluyor genelde. Bayağı popüler bu arada bunlar da. Sonra yine bir önceki videomda vardı. Şu çeşit çöreklerden bir tanesi. Bunu geri koyuyorum çünkü dolaba koyacağım. Şöyle bir simit var ve bu bayağı şu an kuru. Yani aslında kuru da değil de ısıtılıp yenmesi lazım. Yani son günü falan yani herhalde. Şu şekilde. Bu normal ekmek, evet. Şu şekilde böyle iki tane ekmek koymuşlar. Şöyle bir tane meyveli yoğurt bu herhalde. Şöyle bir tane meyveli yoğurt koymuşlar buraya. Ayın 5'i son kullanma tarihi diyor. Bugün ayın kaçı? Galiba yarın falan bunun da bitiyor şeysi. Tuzlu bu. Şey meze. Meze meze tamam. Meyveli yoğurt değil. Meze. Çünkü lehçem yok üstüne okuyamıyorum. <laughs> Şimdi geldi benimki. Arkadaşlar ben sürekli niye ekmek alıyorum? Neden yani bu şeylerin içinden ekmek çıksın istiyorum bir yandan ama ne yapacağım bu kadar ekmeği? O da bir soru işareti herhalde. O şeyimin sonuna kadar, gönüllülük projemin sonuna kadar yetecek bir ekmek geldi şu an bana. Evet böyle. Ve taze yani yumuşacık. Bir tane böyle bir ekmek geldi. Ve en merak ettiğim şey buydu. Üstten gördüm. Bu tahmin ettiğim şeyse bir tık olay. Gelen şeye bakar mısınız? Erikli kek. Müthiş. Evet, bu aldıklarımın hepsi totalde 13 zloty tuttu. Yani ben bu uygulamayı daha ne kadar övebilirim?
Evet sayın izleyenler, haberin merkezi Polonya Katowice'den Elif Akdaş kanalındaydınız. Ekonominin nabzını tuttuğumuz yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın efendim.